Peki bir de bize zannediyorum tatlı yapacaksın.
Evet.
Buranın meşhur tatlısını, Taş ekmek tatlısı.
Evet. Taş ekmeği.
Onu nasıl yapıyorsun?
Onda normal su, süt, kabartma tozu. Ondan sonra Yumurta.
Yumurta galiba.
Az bir şey mayamızı atıyoruz. Güzel bir şekilde böyle bulama şeklinde karıştırıp ondan sonra yanmaz tavadan döküp yufka şeklinde çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra da yanmaz tavadan pişirdikten sonra yufka şeklinde çıkarıyoruz. Ondan sonra tepsiye dizip cevizimizi her katından ceviz döküyoruz.
Her kata ceviz koyuyorsun.
En son şerbetiyle tereyağını tabii ki yine bol.
Kaç kat oluyor bu?
Yani o 12 kat falan oluyor.
O bayağı kalınca oluyor.
Evet.
Ha, bir kat
Yufka, bir kat cevizini.
yufka, bir kat ceviz. Bir kat yufka, bir kat ceviz.
Evet.
En üstte de şerbetini döküyorsun.
Evet. Tereyağla beraber.
Tereyağıyla beraber döküyorsun.
Evet. Ondan sonra kesip servisimizi veriyoruz.
Oh ne güzel. Hadi bakalım bunların hepsini bize yapıver görelim.